Merhaba Rıza amca. Pelin iyi değil mi? Bir sıkıntı yok.
İyi. İyi, daha da iyi olacak. Sen nasılsın? Kızgınsın Pelin'e. Seni en zor zamanda bırakıp gittiği için kırgınsın.
Aslında ne kızgınlık ne de kırgınlık. Hissettiğimin karşılığı hiçbir şey. Hiçbir şey hissedemiyorum. Sanki boşlukta gibiyim.
Kendini bir de Pelin'in yerine koy. Bütün olanlardan kendini sorumlu tutuyor. Senin için sevginizden vazgeçiyor.
Rıza Bey, Pelin benim yanımda olduğu sürece ben her şeyle baş ederim. Ama o gittikten sonra sanki her şey bitti. Ne restoran, ne hayallerim, ne ben. Hepsi bir anda kaybolup gitti. Meğer ben her şeyi Pelin'le güzel görmeye başlamışım Rıza amca.
Siz birbirinizi çok sevmişsiniz. Anladım. Geç de olsa anladım. Hoş daha önce de anlamıştım ama... Ya bir gün kız evlat sahibi olursan sen de anlarsın ileride. İnsan hiç kimseleri yakıştıramıyor kızının yanına. Yani bu damat denilen şey de o kadar çok sevilecek bir şey değil yani.
Benim de çok sevin diye bir derdim yok zaten Rıza amca.
Çok yorduk sizi biz. Ama ne yaptınız? Hep dimdik durdunuz. Bunca zamandır bu kızı sevmekten hiç vazgeçmemişsin. Yine vazgeçme oğlum.
Haklısınız. O zaman bana yardım edin Rıza amca.
Kızım şimdi ana kız senle çok güzel bir film keyfi yapacağız. Bak görürsün hiçbir şeyin kalmayacak.
Anne çabalamasan artık.
Aman canım sen de biri ölmüş gibi nedir bu halin?
Bir farkı var mı?
Tabii ki var. Tabii ki var Pelin'ciğim. Gel kızım. Biri için hala umut var. Gel. Gel tatlım. Otur şöyle. Heh.
Pelin'cim çok güzel filmler aldım. Ana kız kafa dağıtacağız biraz, tamam mı?
Baba. Efendim?
Bu gece Kireçburnu sahilinde ol. Pelin'le geleceğim.
Tamam. Orada olacağım. Rıza amca. Teşekkür ederim.
İyi sabahlar Mari.
İyi öyle mi? Biraz sonra popoma kamera sokulacak. O yüzden iyi bir sabah sayılır mı?
Onkoloji bölümü başkanı Doktor Sanders'a danışacağım.
Kesip alsanız ve ben de hayatıma devam etsem olmaz mı? İşte bunlar hep gerçek hayat.
Ne yazık ki bunu yapamayız. Şimdiden kalın bağırsağı sıçramış Bu nedenle şu aşamada
Ya filmler nereden çıkıyor zannediyorsunuz? Gerçek hayatlardan.
Ya gerçek olsa kaç yazar, yalan olsa kaç yazar.
ameliyat
El alemin derdine biz mi üzüleceğiz be?
Ya sen insanların duygularını görmeyecek kadar gaddar mı oldun Rıza?
Evet, Doktor Sanders. İlerlemiş kanser vakaları konusunda gerekli emin misin?
Evet, çok gaddar oldum ben. Ya kızın haline bak, ruhunu buruşturmuşsun.
Ya biraz kafası dağılsın diye ben bu filmleri seyrettiriyorum.
Mari, bu aşamada iki seçeneğin Eğer hemen tedaviye başlarsın,
Kızım, Pelin'cim, benim canım ne zaman bir şeye sıkılsa hemen bu filmleri koyuyorum. Niye biliyor musun? Benden daha da kötüleri var diye şükretmek için.
Pekala Doktor G, sana benden biraz tavsiye.
Bana hiç o kadar kötü gelmedi.
Öncelikle ölüm kelimesini kullanma. Çok moral bozucu.
Ama başka filmler de var benim elimde.
İkincisi, beni tedaviye ikna etmeye çalışıyorsan ikinci seçeneği
Yeni bir tane seçeceğim.
Ya Süheyla bırak Allah aşkına.
düşünürüm. Çünkü kabul edelim ki ölüm bir seçenek sayılmaz.
Koy bir kanal arkada dönsün dursun. Kızın ruhunu çürütmüşsün. Ne yapıyorsan kendine yap ya.
Teşekkür ederim. Yeni kemoterapimizi deneyin. Çünkü diğer seçenek nefesinizi kesecek.
Nereye?
Ben yatacağım.
Ama 2.30'dan sonra öleceğini söylemem gerekir.
Aa, daha bir sürü film seyredeceğiz seninle.
Hadi sen bir şeyler geçir sırtına, biz seninle baba kız bir dolaşmaya çıkalım.
Biraz daha hassas olmalısın.
Ne oldu ki baba?
Ya bir şey de bir kere de yap. Hadi gel baba kız gidelim.
Her neyse. Günler tatlı.
Dinle beni.
İyi, tamam.
Siz baba kız çıkıyorsunuz, ben ne olacağım?
Sen bir duracaksın Süheyla.
Sahilde yürümeyecek miydik?
Dert nereyi mesken tuttuysa kendine oradan uzak duracaksın.
Burayı ne yapacağım baba? Söküp atamam ki.
O da geçecek be kızım. İlelebet sızlayacak hali yok ya.
Baba,
Hı, yavrum.
ya ömür boyu çekersem? Ya ömür boyu unutamazsam Sinan'ı? Kaç gün daha uyuyamayacağım mesela? Korkuyorum. Çok korkuyorum baba. O kadar canım yanıyor ki. İnsan bu acıya ne kadar dayanır? Bu acıyla ne kadar yaşar?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.